Sabah uyandığımızda kafamızı yastıktan kaldırdıktan sonra acaba bugün başımıza ne gelecek diye düşünüyoruz. Değil mi? Korku filmi gibi oldu bu sene. Sanki uğursuz bir yıl. Depremler, yangınlar, seller, çığ, uçak kazası ve virüs. Covid-19 insanları korkutan bir virüs. Kimse bilmiyor ki grip, kanser, sigara bunlardan ölenlerin sayısı virüsten daha çok. Covid-19'dan daha tehlikesi bunu fırsat bulan dezenfektan, kolonya ve maske satan insanlardır. Asıl korkacaklarımız onlardır. 1999 17 Ağustos depremi, Gölcük. Yarım litre suyu 5 TL'ye satmak nedir? Vicdansızlıktır. Maskeyi 3 katına satmak, dezenfektanı 2 katına satmak da aynıdır. Bunun tek yolu şikayet etmektir. Günümüzde telefonlarımız veya internet aracılığıyla şikayet etmek daha çok kolaylaştı. Telefonlarla bir mesaj atmak ya da fotoğrafını çekip aramak, onları şikayet edebiliriz. Evet, Covid-19'dan nasıl korunuruz? Ellerimizi her gün yıkamak, ulaşım araçlarını, okullar, AVM yani insanların çok bulunduğu yerden
Uzak durmalıyız.
ve gargara yapmamızdır. Suyun içine tuz atıp gargara yapabiliriz. Evet, güzel yöntemdir. Boğazdaki virüsleri, bakterileri yok edebilir. Saat başı günde 2 defa yapabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayınız. Sizleri çok seviyorum.